Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Hiç uzatmak istemiyorum ayrıca. Önceki video denemelerimde bak şu beni bayağı bir yordu açıkçası stadyumumuzda. Böyle gösterelim sizlere. Böyle bir tane stadyumumuz var. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray maçı yapacağız. Stadyum Rams Park'ta gerçekleşecek. Yoldaşımız be. Yoldaşımız var burada arkadaşlar. Sizin ışığınız şu anda yanmıyor ama bunun ışığı her daima yanıyor olacak. Çünkü bu ışığı kapatacağım. Bu bizi ışıklandıracak. Hadi bakalım. Çok güzel oldu. Sizden nasıl gözüküyor? Bu kare. Bu kare. Ama düşme, düşme. Çünkü videolarda hep dört kesim yaptım. Oha! Nasıl gözüküyor lan sizde? Mükemmel görünüyor. Birazcık daha şöyle yapayım. Neyse size full Galatasaray'ın kalesini göstereyim en iyisi. Bak Galatasaray'ın kalesi. Bu da F B'nin kalesi. Şöyle göstereyim ya. Hatta şöyle daha güzel olur lan stadyum böyle. Tam böyle olsun. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya böyle rezillik. Böyle rezillik olmaz olsun. Şöyle bir kameram var. Stadyum için şöyle bir kameram var evet. Anlamıyor musun? Bence kameram böyle müthiş. Böyle olmaz stadyum. İnşallah sadece ayağım görünmüyor. Neyse bir iki başla. Geberiyordum ya. Galatasaray'ın kalesi şurası olsun Fenerbahçe. Lan kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Annem bir gelecek. Neyse bence Galatasaray kalesi bura, Fenerbahçe'nin kalesi bura. Hakem düdüğü çalıyor. Ve maç başlıyor. Televizyonu girdi oğlum. Televizyonu kırıyordum oğlum. Neyse. Başladı. Icardi. Dudağım kırıldı, gol attı. Ne gol. Gol. Cezasını versin. Lan geberdim. Oğlum. Üstüme ne gidiyor? Şut kaleci Muslera. Son Solskjaer. Solskjaer burada değil. Ee, Şivas. Bir bir. Bir bir oldu maç. Gelse. Sen gelse göster. F V. On. İki bir. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz bir. Lan maç bitti. <laughs> Maç bitti oğlum. Lan maç bir dakika, inanamıyorum şu an. Fenerbahçe maçtan kaçtı. Fenerbahçeliler sağdan çekiliyor bakın. Sağdan çekiliyor Fenerbahçeliler. İnga! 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 Ne yapıyordun? Abi anlamıyorum ya. Keyfi. Arkadaşlar maç iptal oldu çünkü Fenerbahçe sağdan çekildi ve bu yüzden de her yer sarı kırmızı ışıklarla doluyor. Galatasaray Stadyumunda bir ilk yer alıyor. Yaşanıyor şu an. Her yer sarı kırmızı ışıklarla dolu. Galatasaray'ımız şu anda maçı sekiz birlik skorla kazandı. Hatta Fenerbahçe sağdan çekildiği için üç sıfırlık skorla maçı kazanıyor. Her yer sarı kırmızı. Mourinho, Solskjaer, Sos. Okan! Okan Buruk, Lucas Torreira, Davinson Sanchez, Kerem Barış'la orta saha, Gabriel Sara, yürüyoruz şampiyonluğa. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray şampiyonun Cimbom'u, Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray şampiyonun Cimbom'u. Tiki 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 tiki. Tik tik. Tik tik. Tik. Ya sen ya! Ya videoda bile top sarıyorum Allah aşkına. Sar şunu! Dur kesin yapacağım hatta sonra. Sar şunu! Gitsin ya! Allah Allah! Dı dıtımızı da hallettik. Hadi inelim. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nasıl kapanıyordu lan bu? Hiçbir şey kapatmayacağım ben. Müzik yapacağım. Ya sen de bak düşme.